Işık hızında komboları, Easter egg'leri yayınlayan kanaldan merhabalar canlarım. Artık her gün saat on birde hem Easter egg'imizi, Paskalya yumurtalarımızı alacağız, hem de günlük kombomuzu birlikte alacağız. Toplamda üç milyon değerindeki bu videoya sen de hoş geldin. İlk önce Easter egg'imizi alalım, ondan sonra kombomuza geçelim. Maden kısmına geldiğimde canlarım, dövüşçü kısmındayım ve talep et kısmına geldiğimde benim ilk Easter egg'im kahvaltıda oluyor. Üstüne tıkladım. Fark ettiyseniz şurada sarı bir şey var. Üstüne tıkladım, paranın ilk Easter egg'imi buldum. İkinci Easter egg'im canlarım. Aynı kısımdayım. Dönüşçünün talep et kısmının aşağısına iniyorum. Şurada koşuyu görüyorsunuz. Koşunun üzerine tıkladığımda gördüğünüz gibi yine Easter egg'im burada. Sarı bir şekilde. Üstüne tıklıyorum. İkinci Easter egg'imi alıyorum. Bu sefer koçun talep et kısmındayım. Koç talep ette aşağı iniyorum. Ve aşağı indiğimde canlarım, özel antrenmanlar dediği benim üçüncü Easter egg'im oluyor. Yarışma hazırlığı dediği. Burada da solda görüyorsunuz. Solda hemen o küçük şeye tıkladım. bir milyonluk Easter egg'imi aldım. Hemen de günlük komboya geçtim. Dövüşçünün girişim kısmına geldim. Girişim kısmında aşağı indiğimde fitness ve sağlık festivalleri oluşturma benim ilk combo kartım oluyor. Yepyeni bir kart. En az sekiz seviye basmanı tavsiye ederim. İkinci combo kartım canlarım. Bu sefer koça geldim. Koçun yükselt kısmına geldim. Ve koçun yükselt kısmına geldiğimde savunma antrenmanı benim ikinci combo kartım oluyor canlarım. Seçiyorum. Fotoğrafına yine buradan bakarsınız. Bu sefer koçun talep et kısmındayım canlarım. Biraz aşağı iniyorum. Antrenman planları diyor gözetim kısmında. Antrenman planları benim üçüncü combo kartım oluyor ve sen de ışık hızında combo kartlarına ulaşmak istiyorsan aşağıdan abone olabilirsin ve ilk haberlerden faydalanmak için Telegram'a gelebilirsin. Kimler üç milyonu tertemiz bir şekilde alıyor, yorumları bekliyorum. Hoşça ve sağlıcakla kal.